Herkese merhaba. Şu anda Şile Ayazma plajındayız. İstanbul yakınlarında gezilebilecek, görülebilecek güzel bir plaj arıyorsanız çocuklar için özellikle müthiş bir plaj burası. Giriş şurada bir kale görüyorsunuz. Kalenin hemen şurasında bir girişi var ve oradan çıkışta ücret ödeniyor. 5 saati 50 lira mıydı? 30 lira gibi bir şey yazıyordu. Şu anda hafta içi Cuma günü geldik ve evet biraz kalabalık ama tabii böyle ücretli kısım şezlonglar epeyce bir boşluk var. Ayrıca plaj çok büyük. Nesini beğendik? Bir kere ucuz tuvalet ve duş var. Ayrıca yemeğinizi getirebiliyorsunuz. İsterseniz şezlong, şemsiye kendiniz getirebiliyorsunuz. Plajı kumu çok güzel. İncecik kumu var. Suyu da çok ılık. Bayağı hani böyle sıcak gibi hatta. Şurada dubalar var şu kısımda. O dubaların olduğu yere bile gittiğinizde su dizinizde, mesela şurada bir bayan var görüyorsunuz dizinde. Burada bir beyefendi var, onun da dizine geliyor. Bayağı bir çocuklar için çok uygun bir plaj burası. Çocuğu bıraktıktan sonra <laughs> boğulma tehlikesi olmaz. Ayrıca epeyce bir güvenli, çünkü şuradan baştan başlayıp ta sona kadar sık sık jet ski ile uyarıyorlar. Dubalardan sonrasına çıkılmasın, yüzülmesin diye. Çok dalgalı görünüyor. Şu anda ben görüyorum ama öyle şey değil, hani rahatsız eden bir dalga değil. Hafif hafif küçük küçük dalgalar bunlar. Çok boy aşan dalgalar olmadığı için tehlikeli bir dalga yok. Kumunu göstermek istiyorum. Çok güzel. Suyun içerisinde bile yürümek çok keyifli. Biz buraya geldik. Geldiğimizde saat 1 gibiydi. Gayet de rahat yer bulduk. Kendi şemsiyemizi, şezlongumuzu, sandalyemizi getirdik. Herkes termosunu, yiyeceğini alıp gelmiş. Ve genelde aileler var. Zibidi kesim yok. <laughs> Tabiri caizse. Ve çocuklu aileler çok fazla. Küçük çocuğu olan aile çok fazla. Ve bence doğru bir tercih. Temiz mi? Evet, denizi çok temiz. Kumu da çok temiz. Otopark olarak da şurada park yerleri var. Yol kenarına bırakıyorsunuz. Plaj içinde de şurada şemsiyelerin üst tarafında arabaları görüyorsunuz. Onlara eğer park etmek isterseniz ayrıca bir ücreti var ama bizim arabamızda, yani şuradaki araba bizim. Orada gerek duymadık biz açıkçası, oraya park etme gereği duymadık.
Şile'ye çok yakın. Şile'nin merkezinde. Şile merkeze geldiğinizde burası 3 kilometre. Ama müthiş bir yer. Ha, ayrıca şu kale plajı olarak da geçiyor. Şu kalenin arkasında kale plajı olarak geçiyor. Müthiş bir yer. Burada değişik değişik işletmeler de var. Hepsinden faydalanabiliyorsunuz da. Tavsiye ederim. Çok güzel bir deniz. Karadeniz gibi değil gerçekten.